Tasarlamaya geliyoruz.
Ay, şuna bakalım.
Tasarlar.
Yayla otelimiz.
Arkadaşlar, biz yaylaya geldik, otele. Yayla oteli. Şömineli. <laughs> Bura Giresun değil, Rize değil mi?
Rize mi?
Rize değil mi bura? Oh. Ay o bir şeydi kız buranın adı. Oh. Çekeyim mi seni?
Rize, Rize. Rize'de yaylalardayız.
Bu bir bacım sağımda, solumda bir bacım. <laughs> Bunlar da arkadaşlar.
Benim için Easy Fish Oil.
Televizyonu kıssaydık ne? Yasak.
Daha fazlası. Siz de Easy Fish Oil balık yağı dünyasında bize katılın.
Sevgi kumanda orada.
ZBS. Gerçek olmak için fazla.
Şimdi Türkiye'nin her yerine ücretsiz kargoyla zbsmarket.com'da.
Siz hangisi acaba?
Benim için Easy Fish Oil artık sadece balık yağı değil, daha fazlası. Siz de Easy Fish Oil balık yağı dünyasında bize katılın.
Sesini.
Şuradan görelim.
Hı? Kıstın, aferin bak. Sevgi olmasa bizim işimiz. Vallahi odamızı buluyor hemen.
Anahtarımızı aldı.
Anahtarlarımızı. Da doğal mandalin toplamış bahçeden. Çok güzel.
Ben geldim yatsı namazını bekliyorum.
Burada resepsiyon mu diyorlar? Bura ne? Böyle. Arkadaşlar, tavanla yer şöyle hemen elim değiyor. <laughs> Tık tık yapıyorum.
Ama 25 senedir Ankara'dayız.
Hepimiz.
Ben Diyarbakır'dan, eşim Mersin'de doğup büyümüş. O da Siirt'te. Herkes bir yer.
Evet. Hepimiz kardeş.
Siz nereden?
İstanbul'da.
İstanbul'dan Almanya'ya geçtiniz.
Ama Yozgatlıyız. Bunlar Almanya'daki bacım, ben İstanbul'da.
Öyle mi? Yozgatlı mısınız?
2 yıldır.
Ha.
Yozgat'ın neresinde?
Çayıralan.
Sorgunlu bizim arkadaşlar.
Sarıkaya, evet, Sorgun'da.
Arkadaşlar var.
Bunlar izine geldiler, onlar tatile getirdik onları.
İyi yaptınız. Değişik oldu.
Evet.
Her zaman aynı yer, değişiklik iyi olur.
İyi oldu.
Değil mi?
Biz geçimde
Siz dediniz değil mi bize hep hadi inin inin. Siz dediniz bizi indiriyordunuz ya otobüsten. <laughs> Her gün diyor.
İnince siz de inin falan diyorduk ya.
Biz inmeyek diyor bunlar da hadi inin diyorlar. Arkadan iniyor. Sizin sözünüzü iyi dinliyor.
Bunlar Ankara'dan aldı ya.
He. Ay, otellerimiz çok güzel, odalar.
Çocuklar büyüsün, yok sınavları bitsin, yok okul bitsin, yok şu bitsin, yok.
Onları beklersin.
Benim eşim senelerdir istiyor. Bir Karadeniz turu diyor. Bir daha demiyor adam götürmedik. Şimdi içinden.
Ne kız abi hemen.
Abo getirmediniz bir daha.
Yok, biz bacı bacıya geldik ya.
Onu da getirseniz neydi abla bomboştu.
Sen en kısa zamanda bir daha gelmen gerekiyor. Bak söyleyeyim sana.
O da bacanaklarıyla gelsin.
Yoksa kıyamet olur.
Ne yapar?
Bacanaklarına. Ya da gene hep bir geliriz inşallah. Ama kalabalık iyi oluyor böyle tanıdıklar.
Evet.
Tabii iyi olur.
Karadeniz turu istiyorum bir Özlem'i ortaya dedi kaç sene önce. Onlar değil gerek de.
Ağustos ayı iyi.
Değil mi?
Bu ay güzel.
Sıcak Sıcak olmaz mı?
Ekim ayı da güzel. Ekim ayı da güzel. Ağustos ayı sıcak olur. Ekim ayı tam böyle sonbahar ayı. En güzel ay o.
Ekim daha iyi olur bence.
Bence bu ay güzel değil mi?
Biraz serin hava.
Biraz soğuk. Soğuk biraz.
Yani çok değil ama yine de. Yine
Buyurun.
Almanya acayip soğuk.
Aleykümselam. Yukarı değil mi?
Bak İstanbul'da çok soğukmuş. Yine şansımızdan güzel buralar.
O kadar soğukmuş da.
Yine buralar güzel değil mi? Bugün yaz gibiydi.
Yaptım da şey, odalar soğuk.
Evet soğuk.
Çek biraz ablamdan yani. Köye gidek diyorduk ha, sobaları gördük Sevgi.
Bak geleceğiz.
Sizin memleket neresi? Öyle mi?
Yozgat'a gidek gidiyorduk.
İstanbul'da Bunlar da Almanya'da.
İç Anadolu'dayım. Ben de Aksaraylıyım.
Aksaray. Ha,
Hemşeri sayılırım. Nevşehir.
Nevşehir, Aksaray. YouTube'da izliyor ya Fadime.
He Aksaray YouTube'cu.
He, bir tane bir hanım vardı. Ha, çocuğuyla Aksaray'da. Evet.
Şey mi? Elmas mı?
Yok.
Yok neydi?
O çok
Dolu onların her kanalı.
Bir oğlu var 5 6 3 4 yaşlarında bir hanım, genç bir hanım şey yapıyordu öyle. Oraları paylaşıyordu YouTube'da. Ama o, ha, o ayrı o zaman iki oğluysa.
Bunun da var iki oğlu.
Gülağaç kasabasından.
Çekeyim burada. Seni çekeyim biraz. Bu da yeğenim, şapkası güzel.
Patronun orada çiftliği vardı Çatalca'da.
Kabakça ineceğiz böyle. Çatacağız.
Isın ısın. Bir de oralara yün minder koysaydık. Yayılırdınız.
Şey sandalye.
Birden için geniş şey.
He, çok geniş pahalandı diyor. Biz de geçen gittik gezmeye de oraları.
Bizim Çatalca.
Ya nereye Tam ne koydu?
Seçikler inmemiş.
İndik.
Ne Ne diye gittiydik kız?
Silivri'den sonra.
Biz de çanta, çanta.
Şey, çanta.
Nasıl atacak?
Bir şunu at.
Yanarım.
Çanta değil ki.
Şey, kınalı var, çanta. Çok
Elektrikler kesikmiş. Gün boyu 16.30'da gelmiş. Tam kesmenin anlatılması yemekten sonra gerçekleşir. Duş ve petekler o zamana kadar iyice ısınmış olur. Ciddi soğuksa odamız lobide şömine var. Kusura bakmayınız.
Bir şey değil.
Kadar övdüm övdüm.
Evet,
Evet ya.
Bizi de çok övdü ha ona göre.
Biraz daha odun atmamız lazım.
Odun amca dışarıdan getiriyor.
Onun eşi gelmiyor. Kendi çok seviyor.
Değil mi?
Biz kendi yayla değil. Şeyi
Onlar o çok gezer diyor. Bak bunlar daha yeni.
Sen de onu getir.
Yandın.
Ben Karadeniz'i arkadaşlar olsun öyle gördüğüm zaman işte merak ederim, çok isterdim.
At.
Karadeniz öyle. Hoca Efendi de öyle bir arkadaştan öğrendim. Gidelim gidelim. Biraz soğuk oldu ama kısmet nasıl demek.
Bak şansımızdan çok güzel.
Ama görmek, evet görmek lazım. Evet, şansımızdan da güzel.
Gerçek hiç ben üşümedim yani.
Ben de çok istiyorum. Televizyonlarda falan görüyorum.
Yeşil seviyorum.
İşte ovaları, şeyler falan, yaylaları falan gösteriyor.
Bizim oralarda buralara gelsek ama çöl gibi gözüküyor bizim oralar.
Doğru bizim oralar ne kuraklık, yeşillik yok bir şey.
Biraz kavaklarımız var ama
Bunlar hep gidiyorlar köye, her sene gidiyorlar köye. Yaz.
Bizim orada kuru hava işte. Şey, güzel yani. Yazın kalınır bizim orada da. Kışın biraz.
Ateş değil mi?
Çünkü yazları, gündüzleri iyi diyor annem falan ama yine akşamlar çok soğuk oluyor. Dağlar, Hasan Dağı.
Gösteriyorlar YouTube'da.
Dağlara kar yağmış.
Hatta biz bazen oradan geçince diyorum ki bura niye acaba Hasan Dağı koymuş? Vardır bir şey diyorlar. <laughs> Var mı
Ya onun işte şey o Yanardağ'ymış o. Ama bilmiyorum öyle bir şey.
Hani Hasan koymuşlar ya ismi o yüzden.
Vardır onun bir şeysi tabii.
Yok, da yanıyor.
Hikayesi var.
Ateş.
Karı bitmez oranın yani.
Deprem ama şey, deprem olmuş ya Düzce.
Bizim orada hele bir kaç sene önce, 50 sene önce çocuğun gençin biri babasını demiş ben soğuk bir şey istiyorum.
Dışarıdalar hep.
Dediler Hasan Dağı'ndan gitmiş kar getirmiş babasına.
Onlar keyif içinde.
Ben hiç bakmadım. Öyle ateş yanıyordu.
Bundan oğlu gibi kar istiyor derler yani böyle onu da şey derler.
Aleykümselam. Kapı çek abi gel. Şöyle gel. Gel gel.
Biraz daha odun
Bir de hanımın oradan çıkamazsa.
Affedersin, abla siz nerelisiniz?
Yozgat.
Yozgat mı?
Evet.
Ya diyorum bir İç Anadolu'dan bunlar. Ben hanıma diyorum ki öğren diyorum.
Şimdi tanıştık hanımla.
Hayır.
Bize benziyor konuşmanız değil mi?
Onun için zaten orada fark ettik.
Arapça hocasıymış.
Evet.
Maşallah.
Konyalı mısın diyor.
Konya. Eskiden zaten eskiler Konyak Sarayı mı diyorlardı.
Benim kız da hep Arapça öğreneceğim, Arapça öğreneceğim.
Arapça
Herkes bir köşede.
Şey İmam Hatip okudu ya, ondan sonra şimdi
Ekstradan kendini yetiştirmezsen yeterli olmuyor tabii.
Maşallah buraya gelenler hep öğretmen.
İngilizce öğrenmek.
Zaten çok seviyordu.
Yeni nesiller İngilizce öğrenmek.
Hep öğretmenlerle gelmişsin.
İngilizce, Arapça karışık o da güzel öğreniyor.
Haberimiz yok.
Güzel güzel. İnşallah
Ne okuyor şu anda?
Bilgisayar mühendisi.
Öyle mi? İyi, güzel. Çocuklar da o da birisi mimar oldu, birisi yazılımcı oldu.
Maşallah.
İstanbul Teknik'te okuyorlar. Biz de artık onları yuvadan uçurduk, geziyoruz.
İyi iyi, ne güzel.
Hiç gezelim bari dedik yani.
Darısı bizim başımıza.
Evet.
Yazacağım.
Evet, hakikaten okutmak çocuk yetiştirmek çok zor.
Zor. Zor. Dünyanın en zor işi ya. Ben öyle görüyorum.
Yani sadece çocuğun okuması, istekli olması yetmiyor. Ekonomik durumu var bunun.
Ben hiçbir yere gidemiyorum.
Anne babanın istemiş olması Bazı anne baba istiyor, çocuk istemiyor.
Arkadaşa bile gidemedim. Hep online biri hazırlandı, biri öbürü hazırlandı, öbürü
Televizyonu kızsa.
Ben hep şeye benzetiyorum abi. Masaya benzetiyorum. Şimdi anne bir ayağını oluşturuyor, öğretmen bir ayağı, o bir ayağı, dışarıda çevre bir ayağı. Hepsi dengeli olacak ki masa ayakta dursun. Yoksa bir türlü çok zor.
Ateş. Odunu da nasıl doldurduk?
Buraya iyi tutsa ha.
Yine en azından görmüş olması bile psikolojik olarak
Bunlar gezi.
Soğuk mu? Oo, sıcağa geldik. Bir soru
Hı?
Çocuklara göndereyim de babanız üşüyor diye.
Babanız üşüyor.
Geç geldik çünkü aşağı kadar inmişiz, bir daha yukarı çıktık. Oteli kaçırdık. Bayağı bir indik aşağı hem de.
Gelen ateşe çekiyor.
Oteller
Ama sonra ısıttık gülüm şuraya.
Otel görünmüyor ki.
Odalar soğuk. Bana baksana.
Şu kapıyı kapat gülüm.
Tamam. Evet, onu.
Yeter bu kadar.
Şu kapıyı kapat. Sonra ısıttık hadi.
Şimdi bir köy havasını hissettik ya böyle bir aile.
Aynen öyle. Köy
Kestane olacak.
Uzun yıllardır köye gelmeyen var mı? Uzun yıllardır köyüne gitmeyen. Ya ortamı buldunuz işte.
Yani sıcaklık vurmuyor ama o ateş yine de insan psikolojik olarak
Yok yok iyi. Bir şey dışarıdan geldiğimiz için burası çok sıcak. Gayet çok güzel.
Burası iyi de.
Dışarı soğudu.
Aşağı mı indiniz?
Biz bayağı aşağı inmişiz. Bayağı inmişiz hem de.
Ay.
Sonra işçiler getirdi bizi yukarıya.
Tamam da tembih ettiler, minareyi görmediniz mi?
Ama görünmüyor ki minare.
Karanlıkta Minare gözükmüyor.
Karanlıkta bir de aşağıda kalıyor. Aşağıda kalıyor.
Tutturmak mesela.
<laughs> Aşağıda kalıyor.
Akşam spor yaptık yemek yemeden.
Yemeğiniz rahat yersiniz.
Çantanı çarpma şuraya koyalım.
Şuna.
Ha, yanıyor bayağı.
Çıtır çıtır.
Elektrikler kesikmiş. Gün boyu işte 16.30'da gelmiş. Bir de vanalar da kapalıydı yani.
Kapalıydı evet önce.
Evet bizim bana da kapalıydı ya.
Sizin kaçıncı kat? Kaç kat burası?
Ya herhalde 26'da biz 27'de siz misiniz?
Aykut'a mesaj Aykut'a mesaj.
26, 27.
Biz Komşuyuz.
Bizim bana kapalıydı.
Ha, komşuyuz. Çay içmeye, abi şuraya koyalım.
Komşu biz dilerdeyiz bacım.
Evet, ha, sizin sesinizi duydum da dedim komşular.
İyi ki dünkü dün yok.
İyi ki dün yoktuk. Nasıl oynadık?
Nerede orada mı?
Odada.
Otelde
Ama sesler geldi ama burada daha çok gelir herhalde.
Burada oynamak canım. Hep uçar bura. Tahta.
Konuşuyan varsa gelsin.
Ha bak Mert geç oraya.
Gel gel oğlum gel.
Dışarıdan geldi.
O işi Biraz sen de oraya geç istersen. Biraz.
Gelsin gelsin.
Ama çantayı alayım ben de erimesinler. Rüzgar'cığım sen de gitme istersen çikolata.
Çantanı ver buraya.
Evet çikolatalıyı bana ver.
Sırtını daya sen sırtını şöyle böyle dön. Tam sırt.
Ayaklarım üşüyor.
Meyve herhalde ikram yiyebilirsin.
Evet, meyveler ikram.
Buradan toplanmış.
Ha, yiyebilirsin.
Rüzgar bak şey ye. Mandalina ye.
Buranın meşhur şeyin
Rize mandalinası geldi.
Sahilde diyor toplamış.
Çıkınca beni haberdar edeceksin, ben söyleyeceğim size.
Sana da vereyim mi? Biz yedik. Şuradan mandalina verelim.
Bir de bana.
Al, bu almış.
Sese gelin, sese gelin. Labirent gibi. Şey gelecek.
40 dakika var.
Yok yok odaya çıktım da kaloriferin peteği benim.
Herkes soğuk diye iniyor.
Açacağız ama açmazsanız kendiliğinden açılmıyor.
Petekler açıktı. Yani açıldı. Bizimki açıldı kendiliğinden.
Onlar çok güzel yanar orada.
He.
Biz kendimiz kıvrattık.
Öyle mi?
Açık değil.
Sıcak sıcak böyle. Samimi.
Isındık biz.
Sanki böyle akrabalar gelmiş oturuyoruz gibi.
Ya da güne gel.
Teyze hala.
Ne ikram yaparsınız? Mandalina yiyorlar.
Mandalinamız var. Başka bir şey yok şu anda.
Pasta böreğimiz yok.
Şimdi kuş yukarıda kuş pişiyormuş. Ne kuşuysa.
Öyle mi?
Kuş pişiyor dedi birisi. Ya da bunların dili mi öyle acaba?
Başka bir şey
Hamsi kuşu olabilir ya.
Ne kuşu?
Hamsi kuşu.
Ha ona mı diyorlar? Kuş pişiyor kuş.
Ya tavuk da olabilir ama. Yani
Kara da olabilir.
Karı koca yapıyor.
Mesela ben yemem.
Çayımız kaynıyor, yemeklerimiz de güzel yukarı.
Çok güzel mutfak.
Aile şeysi olunca aile ortamı.
Kullandılarsa bir sadece çarşaf
Böyle çıkıyoruz canlar. Size mutfağı göstereyim. Çok güzel. Ay nasıl güzel hazırlamışlar.
Yok. Musakanın kokusu. Hoş geldiniz. Musaka.
Bavul var mı burada?
Bak karşıda. Sağda solda. Işık mı?
Çok güzel. Ben burayı çekeceğim de biraz karanlık oldu.
Işık mı?
Işık arayayım. Ne güzel.
Meryem abla.
Efendim?
Yemek 18.45, yarım saat sonra. Sana zahmet.
Problem yok.
Tamam.
Biliyorlar mı başkanım?
Biliyorlar biliyorlar.
Bilir bilir bir şey olmaz.
Şimdi de hazır. 10 dakika sonra da verebiliriz.
Orada sabun kalmamış ya.
Tamam, sen de geliyorum. Bakayım.
Şöyle arkadaşlar pırıl pırıl ahşap. Maşallah. Ne güzel. Yardım edelim mi?
Canım sağ ol, teşekkür ederim.
Olsun. Ay çok güzel şeyler hazırlamış. Otel sahibimiz yemeklerini kendi yapıyor hanımıyla. Böyle tatlılar hazırlamış. Abi oranın şalı gene bura Rize'nin.
Ay tereyağı, peynir, kahvaltıyı da hazırlamış. <laughs> Ay çok değişik bir yer gördük ilk defa. Çorba. Ay bu da neyse çok iki tane çorba yapmış. Yayla oteli. Arkadaşlar böyle odalarımız. Biz girdikçe yanıyor. Bizim gibi üst kat böyle çıkıyor. Hep ahşap. Kapılar. Çok güzel. Yayla oteller böyleymiş.
O zaman ikisini bir götür.
Bu da semaver çay.
İkisini o zaman bir götür.
Ay teras arkadaşlar. Çok güzel, dağın eteğindeyiz gece. Ay şu güzelliğe bakın. Lambalar biz gelirken yanmıyordu. Rengarenk. Ay suyun sesi, bir de su gidiyor aşağıda. Şelale. Oteller böyle. Otel altı parmakmış otelin ismi. Bura teras katı. Aşağı. Ay çok soğuk dışarı. Hep şömine yanıyor. Kapılara.
Pırıl pırıl. Tertemiz.
Yukarı kalsın. Ama oradan söktüğüm bir şey olmaz. Oradan söktüğüm.
He.
Yanıyor mu?
Nasıl ısınmış?
İleri biyolojik arıtma kullanımı daha yaygın. Atık suyun %72'si ileri biyolojik arıtmadan geçiriliyor. Kentteki tüm atık suyun yüksek standartta arıtılması için
Şimdi bu 22 dakika mı olmuş?
Sen videoları biraz silelim mi?
Biz şeyi aldık.
Bunu kapatmadı, sildim de.
Onun için sordum.
Kapattın mı?
Daha bir kere yaptık bacımlar geldiğinde.
Diğerlerini silelim.